Yusuf. Yusuf. Barut. Ne oynuyorsunuz oğlum? Kimle oynuyorsun? Aa, kim o? Bu kim? Bu kim? Abi. Abi. Söyle kim bu? Bir abiye sarıl öp bakayım bir abi. Abi bir öp bir kere. Bir kere öp ama bak abi gider şimdi bak yoksa babası götürür. Bir kere abi öp. Öp abi ya. Aferin. Evet.
Hadi bisikletime bineceğim. Bak bombaları koyak bombaları.
Yusuf gel gel. Yusuf. Bu vatandaş kim oluyor? Bu kim bu? Ha? En çok kimi seviyorsun sen? Ha? Ha? En çok kimi seviyorsun? Anneyi mi babayı mı?
Her ikisini.
Babayı mı? He? Mustafa'cığım. Babayı seviyorum diyor. Ne diyorsun bu konu hakkında? O zaman en çok sen ilgileniyorsun çocuklarla.
Hepimiz ilgileniyoruz.
Yürü lan teneke seni. Nerede ilgileniyorsun? <laughs> Sabahtan akşama geliyorsun. <laughs> Tabii canım. Şurada gelin bakayım bir güleşin bakayım. Güleş bir şöyle bir güleş yapın bakayım. Bir güleş tutun şurada.
Ne oldu lan? <laughs> Bir yağlı güneş tutacaklardı. Ne olacaktı? Çocuk oğlum üstü de pislenecek.
Şimdi be abi.
Prenses. Ne oldu?
Bugün Nazlı.
Çok nazlı.